Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, Cenab-ı Hakk'a hamdü sena sonsuz, adetsiz, sayısız. Allah Teala'nın razı olduğu ne kadar hamd varsa, kimler şu anda hamd ediyorsa, Allah Teala'nın rızasına uygun elhamdülillah deyip hayata bu hamdle bakıyorsa, hepsinin hamdi hatırına Cenab-ı Hak şu anda ettiğimiz hamdleri, elhamdülillah sözünü ve zikrini ve duasını kabul eylesin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şu anda ruhu Resulullah bizden haberdar olsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu salatü selamımız bizim adımıza değil sadece, şu milletin, şu salatü selam okuyan cümle güzel insanların lisanıyla Efendimiz'e arz olunsun. Zaten sanki sesleri duyuyor gibiyim o salatü selamları. Evet, Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, selamı, inayeti üzerinize olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, yirmi biri artık bugün şu anda şu saatte yirmi biri sahurun yirmi birincisini yaptığımıza göre, hani bazen soruyor hocam nasıl oluyor falan filan, her sene anlatmış oluyoruz. Ama şunu söyleyelim hemen peşin peşin, biliyorsunuz gece evvel gelir, gündüz sonra gelir. Yani Kadir Gecesi dediğimizde, Kadir Gecesi'ni idrak ettiğimizde Kadir Gecesi'nin gününü, Kadir gününü o gündüz yaşarız. Aslında çok da karışık değil. Mesela şu anda çarşamba. Çarşamba mı? Evet, yani çarşambanın ilk saatleri. Hani bunu on ikide değil de hicri takvimde biz salı gecesi, yani salıyı akşam ezanı okunduğunda artık çarşamba gecesine giriyormuş gibi düşünün. Aynı şekilde bugün yirmi Ramazan'dı. Ne zamana kadar? Allahu Ekber, Allahu Ekber dendi. Değil mi? Allahu Ekber, Allahu Ekber dendi ve iftar saatiyle beraber biz o iftarı yaptıktan sonra hemen yirmi birinci geceye geçmiş olduk. Aslında bunları konuşmak derdinde değilim. Şöyle bir gecenin havasını tartıyorum. Şu saatte sizlerle beraber buluşmanın o ahengini yakalamaya çalışıyorum. Kıymetli kardeşlerim, tekrar teşekkürlerimi arz ederim ki sohbetlere sahur vaktine gösterdiğiniz ilgi sayesinde bizler o kadar güzel konuları işlemek için gayret ediyoruz ve kuvvet buluyoruz ki Allah Teala hepinizden razı olsun. Ve lütfen birbirinize dua ettiğiniz gibi ben size acizane burada dua ettiğimde bilin ki size dua edici bir hoca değil, Sizler namına birbirinize dualarınız geçsin diye burada dua ediyorum. Hani şöyle görülmesin. Hoca çıktı duaya, Allah senden razı olsun, Allah seni abad etsin, hastalar şifa bulsun, seni de takdis ediyorum falan. Yani ben hoca makamında size dua makamında dua etmiyorum. Şunu da anlaşalım. Ben deniz dua ettiğimde size o dua sözcüklerini hatırlatıyorum. Ya Rabbi hastalara şifa ver. Aa, Fatih Hoca dua etti. Hayır, ondan değil. Hastalara şifa ver diye sen dua et. Ya Rabbi vatanımıza, milletimize birlik, beraberlik ver. Fatih Hoca dua ediyor. Hayır. Dua hatırlatıyor. Sen işte bu geceler hatırına Ya Rabbi sen vatanımıza birlik, beraberlik, güzellik ihsan eyle. Nesillerimizi sen muhafaza eyle. Korktuklarımızdan emin eyle diye burada dua etmemizin sebebi hoca yukarıda dua ediyor, aşağıya böyle yayılıyor değil. O mantıkla dinlemeyelim. Yani biraz geç oldu diyeceksiniz ama duaların çokça iş yaptığı bir zamandayız. Çokça iş yaptığı bir zamandayız. Annenden babandan dua al. Etrafından dua al. Hala almadıysan hastaları kolla. Bugün bir arkadaşım aradı. Darül Aceze'nin yeni binası bir şeyleri yetiştiriliyormuş. on ayda mı on buçuk ayda mı ne bitirecekler? Nasıl dedim yani? Küçük bir yer mi yapıyorsunuz? Yok dedi, devasa. Ya Rabbi dedim, elhamdülillah. Bak oradan da hatırıma geldi bunu konuşayım diye. Ya bir bendeniz böyle rahmetli hanım tarafından bizim anneannemiz vardı. Ayşe abla, Ayşe teyze. Ya ne dua eder, ederdi. Hep sene, her sene hatırlatıyorum size. Bizde kaldığında o sabahı unutamam. Kadıncağız bizde kalmış. Ya odası da hafif açık. Böyle ses geliyor. Arman, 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 arman. Hani bu lise talebesi falan değil ki cep telefonunda sabahleyin konuşsun. Kimle konuşuyor, kimle ne yapıyor? E misafir de böyle odasının kapısını dinleyemezsin. Çoluğunun çocuğun kapısını da dinleyemezsin. Bak şimdi bizim programlarda bir konu başlığı altında gidilmez. Evet konumuz diye girmeyiz biz. Siz herhangi bir şey dinlediğinizde sizler gibi sizin evinizde nasıl konuşuyoruz? Burada da öyle konuşuyoruz. Hiç kimsenin kendi oğlun, kendi kızın, kendi çocuğun, kendi hanımın, kendi kocan bile olsa kapı çalınmadan içeri girmez. Kime göre? Sen bize adab-ı muaşeret mi öğretiyorsun? Hayır, Kur'an ayeti söylüyorum. Biliyor musunuz bu da Kur'an ayeti? Kur'an ayeti bu.
Takmışım ben kafaya. İslam şahsiyeti önem vermiyor. Böyle yukarıdansa benim de duygularım var. Ya senin duygularını yiyeyim ben. Kendi çocuğunun kapısını bile mahremiyetinden dolayı çalmadan etmeden tecessüs ederek giremezsin. Bu İslam'ın kaydı. Yani bu görgü kuralı değil. Bu görgü kuralı değil. Allah kuralı. Bak görüyor musun sen saygıyı? Bu Anadolu irfanı değil. Falanca sosyetik efendim bilmem ne nezaket kuralları değil. Kendi çocuğunu bile tecessüs edemezsin. Şüphelendiğin, ettiğin bir şey olur. Onun böyle davranışı arkadaşını kollarsın ne de onu konuşmuyorum. Odasına böyle ne yapıyorsun evladım diye lap diye kapıyı açıp giremezsin. Yani şöyle söyleyeyim, haramdır. Evet evet. Hiç sofular beni böyle şey yapmasın mollalar. Böyle budayınca başkasına tamam da kendi hayatında da öyle. Kendi kızındır, kendi çocuğundur. Tecessüs edemezsin. Kuralları tanımıyor, başka şeyleri örseliyor. O zaten o çocuğu takiple alakalı, kendi hayatınla alakalı. Öğretmensindir, öğrencini takip edersin o kadar. Hadi şimdi bak konuyu açtım ama bu bölümü bitirmeden geleceğim. Çok önemli, çok önemli, hızlıca konuşacağım. Vaktim dar çünkü. Evimdeki misafirden anlatıyordum. En önce oraya bağlayayım, sonra şu konuyla bitireyim. Hadi dağıtmayın kafanızı, zihninizi. Ayşe anne rahmetli. Allah derecesini âli eylesin. Tüm akrabalarımın ve sizin akrabalarınızın. Ya ses geliyor. Devamlı konuşuyor. Fesubhanallah. Güneş doğmuş. Bir saat olmuş. Güneş doğalı bir saat olmuş. Sabah namazına kalktığını biliyorum. Böyle beli bir tutmaz etmez. Ya ben diyorum ki teyemmüm yap. Olmaz Fatih. Fatih olmaz. Allah sorar. Kuvvetim var elhamdülillah derdi. doksan küsur yaşında abdestini alırdı. Oturmuş ses geliyor. Ee, artık dedim bir şey mi oldu? Kapıya yaklaştım. Bak vallahi ve billahi. İsim isim dua ediyor. İsim isim. Ya Rabbi Mehmetlerin şey yap. Komşularımın kızlarına sen şifa ver. Ya Rabbi senden bilmem için istiyor. Fatih'in işlerini iyi yap. Dedim ki ya Allah ya Rabbi ya dua üzerine duruyor kainat ya. Bana bir şey olmuyor. Lay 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 diye gidiyorsun sen. Seni muhafaza eden şeyleri bir görsen, seni muhafaza eden melekleri görsen, sen kafa tutuyorsun Allah Teala'ya. Melekler hemen devirelim mi diye bakıyor. Allah Teala buyuruyor ki ben merhametliyim. Ellemeyin. Kulumdur. Tövbe eder. Günah işliyorsun sekiz saat bekletiyor günah meleğini. Günah işliyorsun sekiz saat günah meleğini bekletiyor. Yazma. Tövbe eder diye. Ben mi uyduruyorum bunu? Haşa.
Bu hadislerde geçen. Bendenize göre sekizden de çok bekletiyor. Sekiz saat. Kabahat ediyorsun. Küfür ediyorsun Allah Teala'ya. Allah muhafaza. Günahları yazan meleğe sekiz saat yazdırmıyor, döner belki diye. Sen ne diyorsun? Nasıl bir alemde yaşıyoruz? Dünya dua üzerine duruyor arkadaşlar. Sahur vakti. Kendi imajınız, kendi görüşünüz, kendi şuyunuz, kendi bu. Ya ne yaparsan yap. Şu Ramazan'ı zayi etme. Biraz bir kendine gel, bir bak. Kimseye de bir şey söylemene lüzum yok. Kendi susuzluğunu dinle. Tecessüs meselesine geldik. Hazreti Ömer Efendimiz bir ses duyuyor. Ve Medine'de böyle sokakları dolaşırmış. İhtiyaç sahibi var mı? Hazreti Ömer bu. Allah şefaatine nail eylesin. Allah Teala rızasına uygun şekilde Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali o sultanlarla beraber Liva-i Hamd altında buluşmayı nasip eylesin. Amin. Bunları beraber görenlerle bizi haşreylesin. Bunları ayrı görenlerden Rabbim bizi uzak eylesin. Bunları ayrı görenlere Rabbim hidayet nasip eylesin. Ayırmaya değil, birleştirmeye geldik. Hazreti Ömer Efendimiz bakıyor böyle bir acayip, böyle bir tuhaf bir ses, ortamı da tanıyor. Birisi işret ediyor böyle bir alemde. Farklı bir şey. Duvarı, duvarı aşıyor. Şimdi ben seni ne yapayım diyor. Ne yapıyorsun sen burada? Adam böyle bir tuhaf duruyor. Diyor ki sen bana istediğin cezayı ver ama bilmiş ol ki ben sana üç meselede Allah'a şikayet edeceğim. Sebep? İzinsiz olarak evime girdin diyor. Hazreti Ömer'e. İzinsiz olarak evime girdin. Kur'an'da ayet var diyor. İki, sen beni tecessüs ettin. Gizli gizli araştırdın. Halbuki Allah Teala gizlilik araştırmayın. Gizli hali araştırmayın dedi. Hadi devamını söyleyeyim. Çünkü araya gidecekmişiz. Biraz da siz merak edin. Acaba ne oldu? Kurgu değil bu. Hakikaten yetişmediğinden burada kesiyoruz. Sizi bekliyorum. Hadi bakalım. Allah'ın rahmetiyle, güzelliklerle bugün çok önemli konular. Bugün iman tazelenecek gibi düşünün kendi kendinize. Hadi.